Herkese merhaba. Biz Bize Eğitim'e hoş geldiniz. Bu hafta eğitim gündemi aman aman gerçekten çok hareketliydi. Sınıfta patlak veren bir krizden tutun da tüm sistemi değiştirebilecek politikalara kadar. Gelin Aralık ayının bu ilk haftasında neler olmuş, öne çıkan başlıklar neymiş hep birlikte şöyle bir bakalım. Haftanın tam resmini çekebilmek için dört ana başlığımız var. Önce hepimizi çok üzen o sınıftaki krizle başlayacağız. Sonra bu olayın gölgesinde aslında ne kadar büyük sistemsel değişikliklerin tartışıldığına bakacağız. Oradan geleceğe, yani sınava hazırlıklarına uzanacağız ve en sonunda da bütün bu parçaları birleştirip bir analiz yapacağız. Hazırsanız haydi başlayalım. İlk durağımız hepimizi gerçekten derinden sarsan ve eğitimdeki değerlerimizi tekrar masaya yatırmamıza neden olan o malum olay. Her şey Ankara'daki bir lisede başladı ama inanın etkisi bütün ülkeye yayıldı. Sosyal medyaya bir video düştü ve öğretmene saygı konusu bir anda Türkiye'nin en çok konuştuğu şey haline geldi. Peki ne oldu da ortalık bu kadar karıştı? Olay şu. Ankara'da Kocatepe Mimar Kemal Anadolu Lisesi'nde bazı öğrenciler ders sırasında öğretmenleriyle dalga geçiyor. Ama olay burada bitmiyor. Bütün bu anları utanmadan bir de kameraya kaydedip sosyal medyada paylaşıyorlar. İşte film orada kopuyor zaten. İşin daha da acı tarafı öğretmenin sonrasında kürsüden düşüp kolunu kırması ve hastanelik olması. Tam da bütün ülke öfkeyle bu olayı konuşurken hikayenin merkezindeki isimden, yani öğretmenin kendisinden öyle bir mesaj geldi ki inanılmaz. Hastane yatağındayken bile dedi ki, ben öğrencilerimden şikayetçi değilim, öğretmenlik bir fedakarlık mesleğidir. Bu sözler var ya, bütün tartışmayı bir anda bambaşka bir boyuta taşıdı. E tabii işin bir de resmi boyutu var. Milli Eğitim Bakanlığı hemen devreye girdi ve ilgili öğrenciler hakkında disiplin soruşturması başlatıldığını duyurdu. Ama işte tam da bu bireysel kriz yaşanırken bakanlığın masasında çok daha geniş kapsamlı, bütün sistemi ilgilendiren konular vardı. Sınıfta yaşananlar tek bir vaka gibi duruyor olabilir ama aslında aynı hafta içinde eğitim sisteminin temel direklerini ilgilendiren çok daha büyük tartışmalar dönüyordu. Şimdi gelin biraz da onlara bakalım. Ve masadaki ilk büyük soru belki de milyonlarca aileyi doğrudan ilgilendiriyor. Çocuklarımız ilkokula kaç yaşında başlamalı? Bu konu yeniden gündemde. Peki ne değişiyor? Bakın, mevcut sistemde standart altmış dokuz ay, yani beş yaş dokuz ay. Ama ailelere biraz esneklik tanınıyor. Yeni öneri ise standardı doğrudan yetmiş iki aya, yani tam altı yaşa çekmek. altmış dokuz ile yetmiş beş ay arasındaki çocuklar için de rehber öğretmenlerin değerlendirmesiyle daha esnek bir yapı planlanıyor.
İyi de neden böyle bir değişikliğe gerek duyuldu? Sebep aslında basit ama bir o kadar da önemli. Mevcut sistemde aynı sınıftaki çocuklar arasında on dört aya varan yaş farkları olabiliyor. Düşünsenize, bu durumunda akran zorbalığını arttırdığı ve çocukların okula uyumunu zorlaştırdığı düşünülüyor. Yani amaç her çocuğun okula daha hazır ve daha güvende başlamasını sağlamak. Masadaki tek konu yaş değildi tabii. Bir de son yılların en çok konuşulan, en çok tartışılan konularından biri var. Ara tatillerin kaderi ne olacak? Tartışmanın fitilini ateşleyen de bizzat Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'in açıklaması oldu. Bakan, özellikle velilerden bu konuda çok yoğun talep geldiğini ve bu bir haftalık ara tatillerin kaldırılması konusunu masaya yatırdıklarını söyledi. İşte burada denklem biraz karışıyor. Çünkü bir tarafta özellikle çalışan veliler var. O bir haftada çocuğa kim bakacak diyorlar. Diğer tarafta tatillerin öğrenme ritmini ve motivasyonu düşürdüğünü söyleyen eğitimciler var. E bir de tabii ki bu kısa molaları dört gözle bekleyen öğrenciler var. Anlayacağınız herkesi memnun edecek bir formül bulmak pek de kolay olmayacak gibi görünüyor. Sistem tartışmaları bir yana, eğitimde gündem asla değişmez. Geleceğe hazırlık, yani sınavlar. Peki bu yorucu maratonda bakanlık öğrencilere nasıl bir destek sunuyor? Bu hafta bununla ilgili de önemli bir gelişme vardı. Türkiye'de eğitim deyince maalesef akla ilk gelenlerden biri sınavlar oluyor. Şu gördüğünüz kare liselere geçiş sınavına, yani L G S'ye hazırlanan yüz binlerce gencimiz için o kadar sıradan, o kadar tanıdık bir an ki. İşte bu hafta sekizinci sınıftaki öğrenciler ve onlara rehberlik eden öğretmenler için önemli bir haber geldi. L G S için ilk örnek sorular yayınlandı. Ama bu yılın asıl büyük yeniliği bu kaynakların sunulduğu yer. Karşınızda MEBİ. Yani Milli Eğitim Bakanlığı Bireysel Öğrenme Platformu. Bakanlık diyor ki artık bütün dijital kaynakları tek bir adreste topluyoruz. Peki bu bir öğrenci için ne anlama geliyor? Birincisi, artık kaynak aramak için o site senin, bu site benim dolaşmak yok. Her şey tek tıkla elinin altında. İkincisi, sınavda karşına ne tür sorular çıkabilir önceden görüp hazırlığını ona göre yapıyorsun. Ve bence en güzeli, kendi ilerlemeni anlık olarak takip edip eksiklerini görebiliyorsun. Peki, bütün bu olayları, tartışmaları, yenilikleri alt alta koyduğumuzda ortaya nasıl bir tablo çıkıyor? Bu hafta bize ne anlattı? Gelin şimdi büyük resme bakalım ve haftanın kısa bir analizini yapalım. Bu haftayı özetlersek aslında üç ana damar görüyoruz. Bir yanda değerler krizi var. Sınıfta yaşanan o olay bize toplumsal olarak nerede durduğumuzu sorgulattı. Buna karşılık sistem yapısal değişim arayışına girdi. Okul yaşı, ara tatiller gibi temel konuları yeniden ele alıyor. Ve bir yandan da dijitalleşme adımıyla geleceğe hazırlanıyor. MEBİ gibi platformlarla daha modern çözümler üretmeye çalışıyor. Aslında hepsi birbiriyle ne kadar bağlantılı, değil mi?
İşte tüm bunlar bizi haftanın en can alıcı sorusuna getiriyor. Sınıfların içinde yaşanan o değerler kriziyle Ankara'daki masalarda konuşulan politika değişiklikleri arasındaki uçurumu nasıl kapatacağız? Bu dağınık gibi görünen parçalardan hem öğrencilerimiz hem de öğretmenlerimiz için daha destekleyici bir geleceği nasıl inşa edebiliriz? Sanırım önümüzdeki haftalarda da en çok bu sorunun cevabını arayacağız. Evet, bu haftalık analizimiz bu kadar. Vakit ayırıp izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Sizin bu konulardaki düşüncelerinizi de çok merak ediyoruz. Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın, sohbet edelim. Haftaya yine aynı saatte görüşmek üzere. Biz Bize Eğitimde kalın.